Arkadaşlar, bugün Hot Wheels arabası aldık. Çok müthiş bir araba aldık ama. Porsche 918 Spyder aldık. Böyle görebiliyorsunuz. Evet, bugün bunu açacağız sizlerle birlikte. Evet, açma bölümüne geldik.
Bir şey olmaz.
Devam ediyoruz, değil mi? Evet, açtık. Evet, şu an gördüğünüz gibi Porsche 918 Spyder. Çok müthiş bir araba. Gördüğünüz gibi Hot Wheels arabası. Böyle arkası müthiş görünüyor. Şöyle sürüşüne bakalım. Evet, sürüşü de rahat. Evet arkadaşlar, sizlerle bu kadar. Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.